Mobiletişim nokta com'dan merhabalar. Bugün Samsung Galaxy S üç akıllı telefonu için üretilmiş olan Samsung Flip Cover cep telefonu kılıfını sizinle beraber inceleyeceğiz. Samsung tarafından üretilerek piyasada yer alan Flip Cover, Galaxy S üç akıllı telefonu için üretilmiş en ince kılıf. Kılıfımızın en önemli özelliği ise sahip olduğu arka kapak. Kapak, cihazımızın kendi kapağı ile birebir aynı tasarıma ait. Kapa-, Flip Cover'ımızın kapağı, cihazımızın kapağının yerine geçtiği için telefonumuzda bütünlük sağlayarak Galaxy S üçün daha şık bir görünüme sahip olmasını sağlıyor. Telefonumuzun ekranı koruyan ön kapağın iç tarafında yumuşak bir doku kullanılırken, kapağın dış kısmında daha sert bir yapı tercih edilerek darbeler karşısında ekrana herhangi bir zarar gelmemesi için koruyucu bir etkiye sahip olması sağlanmış. Flip Cover'la beraber Galaxy S üçe yanlardan baktığımızda ise korumanın yeteri kadar güçlü olmaması kılıfımızın en büyük handikapı. Flip Cover'ın bir diğer eksikliği ise ekran ile herhangi bir etkileşimin olmaması. Yani kapağı kapattığımızda ekran kendiliğinden kapanmıyor. Diğer özellikleri bakımından Flip Cover'ın yapımında kullanılan malzemedeki kalite ve işçilik ilk andan itibaren kendini gösteriyor. Flip Cover ile beraber şarj, kulaklık, kamera ve ses kontrol tuşları çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Flip Cover'ın görüntüsü, ekran koruması ve arka ve kapakla beraber bütünleşik yapısı sayesinde Galaxy S üç ile güzel bir bütünlük sağlıyor.